Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte zamanımın çoğunu geçirdiğim Subaru ile alakalı video çekeceğim. Tanıtıma başlamadan önce onu detaylı bir şekilde yıkayacağız. En sonunda da test sürüşü yapacağız. O yüzden hadi gelin hemen başlayalım. İlk durağımız Subaru'muza temizlik malzemesi alıyoruz. Evet, ilk durağımıza geldik. İlk durağımız Motor City. Motor City, KKTC'de bulunan birçok çeşit oto aksesuar ve temizlik malzemesi bulunduran yerdir. Cevdet bize arabamızı temizlemek için malzemeler ayırmış. Onları gidip alacağız şimdi. Hadi gelin geçelim. Bu arada toplu alanlara girdiğimizde maskemizi ve mesafemizi de koruyoruz. Bunu unutmayalım. O yüzden maskemi takıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Cevdet bizi kapıda karşıladı. <laughs> Nasılsın?
İyidir, siz nasıl?
İyiyim. Bugün bize neler ayırdın? Çok merak ettim.
Bugün size yerli üretimimiz olan McFin'den çok güzel ürünler ayırdım.
Birazcık tanıt bize ürünleri istersen.
Tabii ki ürünlerimiz bu şekilde 500 milim olmak üzere 20 litreye kadar mevcut elimizde. Yerli üretim bizim üretimimiz. Zaten McFin'in açılımı Motor City Fina olarak yaptık onu.
Hı.
Elimizdeki ürünler zaten bildiğin üzere, <laughs> kullandığın üzere sen de sihirli ürünler dedik aslında biz bunlara.
Evet bilirim, ben de kullanırım. Aynen öyle, sihirli ürünler.
<laughs> Aynen. En çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi McFin'in Hızlı Wax'ı.
Benim de en çok sevdiğim o olabilir.
McFin Hızlı Wax'ın özelliği arabayı ilk günkü gibi showroom kondisyonuna getirmesi, yıkadıktan sonra polişlemiş görüntü alması arabanın. Ondan sonra da en sevdiğim sihirli jellerimiz. Lastik, aynen lastik için, ön göğüs için.
Lastik için.
Aynı zamanda lastiğin ilk defa bir lastik parlatıcısında bir özellik var ki aynı zamanda bakımını yapıp çatlamasını engeller lastiğin.
Süper. Ben de kullanırım bunları, bilirim ama takipçilerimizin de bunları bilmesi iyi olur.
Tabii ki. Yani çoğu bizim de müşterilerimiz hep her zaman ikide kalır. Yani acaba yerli üretimine güvenmem gerekir mi diye düşünürler. Fakat denedikten sonra onlar da başka firmaların veya yurt dışından getirdiğimiz ürünleri almak yerine bizim yerli üretimimiz olan McFin'i tercih ederler şu an.
Cevdet bize çok güzel ürünler ayırdı. Onları aldık. Şu an arabaya doğru giderler. Bu arada sana çok teşekkür ederim ürünler için.
Ne demek, hiç olur mu? Ne demek?
Bu arada Cevdet'in çok güzel bir arabası var. Onu da size göstermek isterim. Tabii Cevdet'in de izni varsa.
Tabii ki, tabii ki. Gidelim.
O zaman gidelim arabasını görmeye.
<laughs>
Birazcık arabandan bize bahset istersen. Takipçilerimiz merak eder büyük ihtimal.
Arabamız McLaren 720S Coupe modeli. 2018 model. Çok istediğim bir arabaydı. Biraz hızlı korkutucu bir hıza sahip aslında yani ama zaten yollarda hız yapmıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz tabii.
Aynen öyle.
Bir çalıştır kendini.
Yok ya, ben çalıştırırım hayır.
<laughs> Çalıştır, çalıştır. <laughs> Gel.
Nasıl yapacağım bilmem ki ben. Hiç oturmadım böyle arabaya.
Otur. Bir şey değil ya.
Allah.
Yok.
Araba gerçekten efsane. Eğer görmek isterseniz ileriki videolarda bunu yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevdet bilmem kabul eder mi böyle bir şeyi.
Her zaman ülkünün arkasındayız tabii ki. Biz de ne zaman istersen. <laughs>
Cevdet'ten de onay aldık. Eğer siz de isterseniz bize bildirin. Biz de çekelim sizin için bu arabayı. Çok teşekkür ederim tekrardan her şey için.
Ne demek? Ne demek? Çok mutlu oldum geldiğinde ürünleri daha şey yaptık.
Çok sağ ol.
Zaten ürünleri hep kullanım biliyorum.
Aynen aynen.
Yerli üretime destek verdiğin için sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
O zaman biz yavaş yavaş garaja doğru gitmeye başlayalım. Evet, malzemeleri aldık, evimize geldik. Hemen üstümü değiştirip yıkamaya başlayalım.
Oo, çok güzel. Görüntü Arabamızı yıkadık, temizledik. Mahallede çok fazla kalabalık olduğu için dedik ki garaja gelelim, sakin sessiz bir çekim yapalım. Ama biz tabii gelene kadar havada bozdu. Umarım yağmur yağmaz. Öncelikle arabam Subaru STI 2006 EJ 207, yani yaklaşık 275 HP falan olması lazım arabanın. Araba standart bir arabadır. Önce tabii size bu arabayla maceram nasıl başladı onu anlatayım. Sonra da içine, dışına, makinasına falan geçelim. Arabayla nasıl başladı maceram? 2015 yılındaydık. Benim daha ehliyetim yoktu. Annemin Mini Cooper'ı vardı. Subaru isterdik. Baktık birkaç arabaya ama düzgün bir araç bulamadık temiz bir şekilde. Bir gün gezerken ansızın önüme bu araba çıktı. Babamla karar verdik. Dedik ki anneme sürpriz yapalım ve bu arabayı alalım. Arabaya gittik gördük. Çok temiz bir araba ve garajdan hiç çıkarılmamış bir arabaydı. Gittik gördük, adamla anlaştık. Arabaları değiş tokuş yapacağımız zaman geldi. Annemin tabii ki haberi yok bu işten. Mini Cooper'da pislikten gözükmez. Leş, yani bildiğiniz leş, çamur. O gün de hava kötü. Kışın ortası zaten Ocak ayı. Hava kötü. Anne dedim yürü gidelim arabayı yıkatalım. Çok pis gözükür. Yakışmaz bize bu pislik falan gibisinden annemin aklını, beynini yıkadım. Tamam dedi gidelim falan. Gittik, yıkattık, eve geldik. Annem içeride, ben dışarıda adamın geleceğini bilirdim. Önceden haber verdiler bana. Dışarı çıktım. Anne dedim gel de biri sana bakar, seni ister. Annem geldi, hayırdır falan filan. Gördü arabayı ve arabaya aşık oldu. Öyle arabaları değiş tokuş ettik. Arabayı aldık. Tabii kardeşim de Mini Cooper'ın hastasıydı. Arabayı çok severdi. Üstü açılır falan filan. Tam böyle kız arabası yani. Eve geldi, Subaru'yu gördü. <gasps> Aman tanrım sen misin Mini'yi veren? Çığlık atmaya, ben bu arabayı istemem, ben bu arabaya binmem, üstü açılmaz falan filan deli etti bizi. Tabii ondan sonra o da ısınmaya başladı ve şu an Subaru'muzu çok sever. Ehliyet aldığında da arabayı ona verecek kısmetse. Maceramız bu kadar. 2015 yılından beridir bizdedir araba. Çok fazla bir değişiklik yapmadık arabada. Çünkü arabanın standart ve müzelik olmasını istedik. O yüzden pek fazla değişiklik yapmadık. Gelin hemen biraz dışına bakalım arabanın neler var. Arabanın dışına baktığımızda sadece bir body kit mevcut. Body kitimizin adı Burn Up'tır. Ön tampon, gabo, kaput, yanlaş bir yerler, arka kanat, arka kanat ekleri falan hep bu kite dahildir. Burada karbon detaylar var. Ayrıca burada da karbon lipimiz var. Biraz hasarlıdır. Aldığımızda da öyleydi. Tabii biz de birkaç kere sürttük kendini. O yüzden birazcık hasarlıdır.
Onu yaptıracağız. Bunun dışında en çok hoşuma giden yeri arabanın tabii ki gabosudur. Burada da özel bir hava kanalı var. Bilmem bilenler var mı? Subaru'nun WRC Rally'deki aracında da böyle bir hava girişi mevcut. Eğer istersem aşağıdan açılıp kapanma yeri var. Oradan açabilirim kendini ama ben kapalı tutarım genelde. Kaboda böyle pimler var. Hoş durduğu için taktım. Biraz önce yıkadık ve çamurlardan geçtik. O yüzden pis oldu gene araba. Eve gidince tekrardan temizlenecek ve garaja gelecek. Yanlaş bir yerlerimiz var. Arkada tamponda küçük ekstra detaylar var. WRC kanadımız var. Gerçekten çok hafif bir kanattır. Ben bu kadar hafif olmasını beklemezdim. Hatta içeriden bagajı açtığımızda kendi atar. Bazı arabalarda kanat ağır olur ve bagaj atmaz yukarıya. Ama bunda öyle bir sıkıntımız yok. Hafif olduğu için bagaj direkt açılır. STI Genome söyleniyor sanırım. Egzozumuz var. Pro Drive jantlarımız var. 18'dirler. Bazı arabalarda 18 jant olduğunda sürtme yaşanır ama bende 18'de hiç sürtme yaşanmadı. Gördüğünüz gibi STI'ın iç döşemeleri mevcut. Tek farklılık bu koltuktur. Bu koltuk niçin değişiktir diye sorarsanız ben aldığımda öyleydi. Birçok yere baktım fakat aynısından bulamadığım için böyle kaldı. Orijinalde tekrar takmayı düşünmedim. Şu anlık böyle, aynı koltuktan bulursam yana da almayı düşünürüm. Bu arada çift paspas kullanırım. Hiçbir arabayı orijinal paspaslarından kullanmadım. Her zaman çift paspas kullandım. STI Genome'un göstergeleri mevcut. Su sıcaklığı var, yağ sıcaklığı, yağ basıncı var ve tabii ki turbo var. Çoğu kişi bu göstergelerden memnun değil ama ben çok memnunum. Ayrıca burada STI Genome'un da göstergeler için olan bir kaydedicisi var diyeyim size burada. Ne işe yarar? Mesela bir sürüşe, bir teste çıktığınızda başlatırsınız. Bu kayıt alır ve içinde tutar. Tekrardan görebilirsiniz ne yaptığını, saatlerin hangi basıncı, hangi sıcaklığı ve turbo basıncı olarak gösterdiğini. Subaru'nun bir de şöyle özelliği var. DCCD butonu var. Bu da tamamen diferansiyelle alakalı bir butondur. Diferansiyelimizi, diferansiyelimizi demeyeyim de torkumuzu ön ve arka olarak bölmemizi sağlar. 4x4 kullanım modu var ve %50-50'den %35'e 65 oranında değişimler sağlar. Yani değiştirebilmemizi sağlar. Burada Kenwood'un radyosu var. Pek memnun değilim. Değiştirmeyi de pek düşünmüyorum. Çünkü fazla müzik dinlediğimi söyleyemem Subaru sürerken. O zaman makineye bakalım biraz. Makinamız EJ 207.
20 at, 4 silindir. Makine hiçbir değişiklik yapmadık. Neden yapmadık? Çünkü dediğim gibi yolda sürülen bir araba olduğu için stok tutmaya karar verdik. Çünkü bir arabayı ne kadar yüklersen o kadar problem çıkarma şansı yükselir. Biz de o yüzden stok tutmaya karar verdik. Makinede dikkat ettiğimiz tek şey boxer makine olduğu için bilirsiniz ki pistonlar yandır. Yan olduğu için de yağ seviyesine de yağ sistemine de dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de dümen bombasının yağıdır. Dümen bombasının yağı burada aşağıda olduğu için bazen çekmekte zorlanır. Bu defa da dümen bombası bozulur. Bir kere başıma geldi. O yüzden çok dikkat etme ister dümen bombası yağı. Yani maksimum seviyenin bir tık daha üstünde korsanız sorun olacağını düşünmem. Ben hep öyle yaparım. Bunun dışında Gabo'da da dediğim gibi ayrı bir hava kanalı var. Onu da buradan 4 vidayla açabilirik. Ayrıca intercooler'da buradan içeriden düğmeler var. Otomatik olarak su sıkılır. Nozul da buradadır. Sıcaktan yapışkanlar artık ömrünü tamamladığı için onları da değiştirmem lazım. Makinamız böyle. Bu arada en fazla sorulan sorulardan biri de ne kadar benzin yer? Böyle bir araba kullanıyorsanız tabii ki benzin yememesini beklememek gerek. Benzin duruma göre, yani kilometreye, kullanıma göre değişir. Ben bundan yaklaşık bir hafta önce arabayı fulladım. 300 TL gibi bir orana. Bilirsiniz bizde benzinler Türkiye'ye göre biraz daha uygundur. Fulladım ve şu an yarımdan aşağıdır. Yaklaşık 225 kilometre falan yaptım. Yani çok düşük bir kilometredir şeye göre. 300 TL'ye göre ya da diğer arabalara göre ama yapacak bir şey yok. Benzinciler ikinci evimiz oldu artık. Bagaja da bakalım. Bagaj da böyle gördüğünüz gibi çok hafiftir. Bagaj da gayet büyüktür. Yani her işimizi görür. Bu arada bu da şeydir. İlk yardım çantasıdır. Peugeot olduğuna bakmayın. Ayrıca yangın tüpümüz de mevcuttur. Her arabada olması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada söylediydim. McFin'in bubblegum'ını kullanırdım. <laughs> O da arabada.
Arabamı yıkadım, tanıtımını yaptım. Artık Subaru'nun neyi var neyi yok öğrendiniz. Ufak bir de test sürüşü yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.